Evet canlarım benim. Herkese merhabalar. Şimdi bu hafta aklımdaki kişiyi kolektif açılımı yapacağız. E, iki deste oluşturacağız. E, size tek tek kartları göstereceğim ve çekinmenizi isteyeceğim. E, bir ve iki olmak üzere ayrıştırdım. Şimdi bir numaraya güneş kartını koydum. Tamam mı? Güneş. İki numaraya da net olarak ölüm kartı. Birbirine zıt kartlar zaten biliyorsunuz ki. Ee, bir bakın bakalım hangisiyle enerjiniz uyuyor, hangisine çekiliyorsunuz. Tabii yorumlarda yazmayı ve belirtmeyi unutmayın diyorum. Tamam mı? Evet, siz çekildik. Hemen şöyle bir kısa konuşacağım. Benden bireysel tarot danışmanlıkları, katina destesi yani aşk destesi üzerine bakımlar almak istiyorsanız, doğum haritası danışmanlığı, çakra analizi yorumu almak istiyorsanız WhatsApp'tan mesaj yoluyla ya da Instagram'dan bana yazabilirsiniz ve sizlere aynı günde de randevularınızı da oluşturabiliyoruz. Şimdi gelelim bir numarayla ben hemen kartlarımı yorumlayacağım ve size anlatıyor olacağım. Bakalım bu hafta aklınızdaki kişi ne durumdaymış, ne yapıyormuş, ne ediyormuş bir okuyalım değil mi? Şimdi önce şuradan bir alacağım. Güneş destesini tercih etmiş olanlar bakalım bu hafta aklınızdaki kişi ne durumda? Hmm. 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 Şimdi Güneş destesini tercih etmiş olanlar, önce burç yorumlarını söyleyeyim çünkü bazılarımız çok kıymet ve çok değer veriyor buna. Ee, Balık burcunun kartı var. Ee, Balık burcu, Aslan, Ee, Koç burcu ve Boğa Oğlak burçlarını görüyorum. Yani sizin ya da partnerinizin doğum haritasında olabilir, tabi bulunma zorunluluğu yok. Ee, bir de e, T, I, I, L, B ve C harfleri var. Yani partnerinizin isminde veya siz veya sizin isminizde bunlar bulunabilir. Şimdi bakın, ben bu desteğe bakacak olduğumda ilk şunu görüyorum. Bu insan net olarak yaptığı şeyleri bastırıyor. Tek tek anlatıyorum. Şimdi bakın, bu insan size karşı gelmek istiyor. Adım atmak, bir şekilde kendini ifade etmek, kendini savunmak istediği, böyle bir şeyleri ortaya koymak istediği bir döngü var. Lakin diyor ki hakimiyet benim elimde olsun. Yani ben ne yaparsam yapayım seni sindireyim, seni bastırayım ve bir şekilde seni kontrolüm altına alayım diyor. Lakin diyor ki e, yapamadığı için hayal kırıklığına uğruyor ve senden o e, arzuladığı, aradığı şeyi bulamadığını söylüyor. Ama bana şunu gösteriyor kart kişiyle ilgili. Ne olursa olsun bak, seni çok düşündüğünü görüyorum. İlk günkü gibi seni düşündüğünü görüyorum. Ve şu enerji var, çok fazla egolu. Çok çok fazla egolu. Ee, ve çok memnuniyetsiz bir enerji. Yani ne yaparsam, yani ne yaparsa yapsın sürekli bir memnuniyetsizlik var. Sürekli bir beklenti fazla olduğunu görüyorum. Ve sürekli siz ve sürekli sizin ona karşı gelmenizi veya bir şey yapmanızı veya sana sürekli geldiğinde haksız bile olsa sana geliyor ya, e, haklısın diyelim sen, ona tatlı söz ve iyi davranmanı isteyen bir enerji var. Ama sen bunu yapmadığında seni kabahatli bulduğunu ve seni suçladığını, sana tatsızlık verdiğini görüyorum. Ama şu var. Bak, bu sürekli düşünüyor işte ben niye bunları yaşıyorum, hak ettiğimi yaşamıyorum, işte e, umduğumu bulamıyorum insanlardan, huzursuz oluyorum hep, ben güven istiyorum, ben değer görmek istiyorum. Lakin çıkıp da demiyor ki ben ne yapıyorum da ben böyle bir muamele yiyorum demiyor. Sürekli karşı tarafı bastırıyor. Sürekli. Şimdi bu desteği tercih etmiş olanlar bu sizi aldatmış olabilir. Devreye üçüncü insanı sokmuş olabilir. Lakin bunu kabullenmiyor. Suçunu bastırıyor ve sürekli e, bir şeyleri bastırdığını görüyorum. Güç gösterisi yapıyor. Kabullenmiyor yaptıklarını ve sürekli arkanızdan iş çeviriyor. Yani senin sahip olduklarını almak isteyen duygu, düşünce, seni hatta almak isteyen bir enerji. Ama böyle sürekli konu onun yaptıklarına gelince hani sen bunu yaptın, sen şunu ettin deyince kabullenmeyen ve üf konuşmak istemiyorum deyip çekip giden, konuşmaktan yoruldum, sıkıldım, bıktım deyip kenara çekilen bir enerjiye giriyor. Ama şunu da söyleyeceğim. Bu insanın size karşı daha çok böyle duyguları cinsellik yönünden çıkıyor. Böyle tutku şeklinde çıkıyor. Arzu şeklinde çıkıyor. Ee, sürekli böyle sana karşı gelmek, seni yoklamak enerjisi var.
Ama çok egolu ve çok hırslı, inatçı, bir şeyleri kabullenmeyen bir enerji. Tekrar söyleyeceğim. Ve size karşı bunun tekrar adımları olacak. Lakin böyle tükenebilirsin. Yani üf, yani bu gene ne geliyor, bu gene ne yapmaya çalışıyor, yine aynı şeyler mi? Böyle sarma görüyorum çünkü. Çünkü diyor ki ben yanlış bir şey yapmıyorum, sen yanlış bir şey yapıyorsun. Bu da yaptığını kabullenmeyen bir insan ve sürekli böyle şu enerji var. Sen bunu affediyorsun diyelim ki bu sana geliyor. Yine aynı şey yapıyor ve beni anlamıyorsun deyip tekrar giden bir erkek veya bir kadın görüyorum. Yani bu durumun tekrarlanması ve, ve, ve bu durumu görüyorum. Peki ben şunu soracağım. Ee, bundan sana bir cacık olur mu? Bundan sana bir şey olur mu diye bir soralım. Seni tatmin etmez. Zaten senin de bu kişiye karşı güven eksikliğin var ve memnun değilsin sen bununla hiçbir şekilde. Yani sende bir bıkkınlık, bezginlik var ama böyle ne yapacağını bilemediğini görüyorum. Önünü göremiyorsun sen de bununla. Ama bana kart diyor ki yani ee, sürekli suçunu bastırıyor ve bunu yaparken de etrafındakini de devreye katıyor. Yani şu enerji var en basit. Bana inanmıyorsan git şuna sor diyor. En basit. Halbuki senin sormayacağını veya böyle bir şey yapmayacağını biliyor ama git sor diyor mesela. Anladık mı? Böyle bir şey görüyorum. Bu kişiyle alakalı bilginiz olsun. Evet. Bir numara için ee, bu gelmekte. Durum analizi yapıyoruz. Aklınızdaki kişiyle ilgili haftalık durum analizi. İlişkiniz ve durumunuzla alakalı durum analizi. Ve tabii gerek görürsek işte hani e, bu şekilde cacık olur mu diye soracağız. Tamam mı? Ölüm kartını tercih etmiş olanlar aklınızdaki kişiyle ilgili durum analizi bakalım ne verecek? Gel bakalım. Oo, bu ne? Ölüm ve yıkılan kule.
Şaka gibi. Dur bakayım. beş. O kadar karıştırdım da fark ettiniz değil mi? altı, iki, dört, altı. Hmm. Hmm, anladım. Anladım. Burası çok acayip. Gel bakalım. Özellikle şuradan şuraya kadar ilk destleri aynı geldi diyebilirim. O kadar karıştırmama rağmen. Evet. Gel bakalım bundan ne vereceksin acaba? Aa evet. Evet, evet, evet. Evet. Tam şuradaki o ok- okuduğumun benzeri geldi. Şimdi belirtelim burçları çünkü de, dediğim gibi bazılarımız çok buna önem veriyor. Kova, Oğlak, e, Akrep burcu, Koç burcu, e, onun haricinde Başak ve e, aynen Oğlak dedik, bir de Boğa var. Sizin ya da partnerinizin doğum haritasında olabilir söylemek istediğim tabloda. Şimdi bakın bu desteğe baktığımda burada kopuş ve bitmiş bir ilişki ama bitemeyen bir ilişki. Çünkü niye? Karşı tarafın ısrarcı tavırları, sürekli sizin üzerinizde hakimiyet kurmak istemesi, sürekli ben burada şunu görüyorum. Burada bir ayrılık oluyor. Tamam, burada bir kopuş bir şey oluyor, bunu yaptıkları geri ama bak. Yalan söylüyor, arkadan iş çeviriyor ve siz bunu öğreniyorsunuz, ortaya çıkıyor. Lakin gene geliyor canım canım aşkım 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 aşkım. Yani böyle bir şey gösteriyor. Yakınınızdan düşmeyen bir enerji. Lakin ayrılık olduğunda çok hırçınlaşan, çok agresif olan, böyle ağzından çıkanları bilmeyen, hatta engel atan, hırsından, sinirinden bir insan görüyorum. Lakin tekrar geri geliyor. Hiçbir şey olmamış gibi. Tutarsız, dengesiz bir ilişki var. Bir döngü var. Bir anda böyle patlıyor, bir anda böyle söyleyeceklerini söylüyor, yapacaklarını yapıyor. Yani bir anlık tepkisel bir insan. Ne konuştuğunu bilmiyor, ne yaptığını bilmiyor. Sonra geri tekrar sizin ona karşı iyi ve ılımlı olmanızı bekliyor. Yakın davranmaya çalışıyor. Canım ne yapıyorsun, nasılsın şeklinde. Ama sonra geliyor işte aradığımı bulamıyorum diyor ve sana bu sefer yükleniyor. İşte neden böylesin, niye şöylesin, niye böylesin. Ee, ama Şu bariz var, size karşı tutkuyla aşık. Bak çok değişik bir sevgisi var. Yani takıntılı seviyor, tutkularla seviyor böyle hani bensiz yapamazsın, bensiz ol- olamazsın, benden başkası yapamazsın. Size karşı çok fazla bir bağ çalıştırmış. Hani çok korkunç bir laf ama hani böyle bensiz bile ölemezsin kelimesi var burada. Çok, çok ciddi anlamda. Hani bana arkanı dön- dönüp gidemezsin. Ben sensiz yapamam, ben sensiz kalamam enerjisi var. Anlatabiliyor muyum? Ee, yani çirkin ve korkunç bir şekilde bağlı olduğunu görüyorum. Tensel uyum olarak sizi çok fazla arzuluyor. İlk gördüğü andan bu yana. Ve diyor ki ben onsuz, o bensiz yapamam. Ee, birbirimizi çok güzel tamamlıyoruz. Adeta bir hani birbirimize e, muhtacız her yönden diyor. Diyor ki ben gergin olsam, ben ilişki bitirsem bile dahi sen bana adım atacaksın, sen bana geleceksin. Yoksa öbür türlü hırçınlaşıyor. Ha sen niye böylesin? Defol git. Sonra tekrar geri geliyor. Dengesiz bir birliktelik. Peki şunu soracağım. Bundan sana bir şey olur mu? İlerleyen vakitte bir soralım. Yani dur bakayım. Bu nereye kadar böyle gidecek? Dur bunu bir soracağım. Sonra daha sonra onu sor sorarım. Gel bakayım. Bu böyle nereye kadar gidecek? Bunun bu yapışı nereye kadar gidecek? Bana bunu göster diyorum. Aa, şimdi canım benim bu kişi kıskanç. Bunu bir bir daha iki değiştiremeyeceksin. Kıs, kıskanç. Yani bunu karakteri vere böyle sürekli bir eli bir kulağında sizi izliyor ve gözlüyor. Takıntılı. Takıntılı. Yani bunu ne yaparsan yap değiştiremezsin ve sürekli bir şeyde olmamış gibi davranıyor. Peşinizi bırakmıyor. Aa, ve kullandığı çok çirkin, hakaret, aşağılayıcı. Hatta ben burada bazınızın bu insanın sizi, sizi darp ettiğini görüyorum. Ee, geliyor geliyor aynı, geliyor geliyor aynı. Yani bu devam edecek. Pis, psikolojik şiddet ve fiziksel, şimdi konuşmadım. Fiziksel şiddet de görüyorum ben bu desteğe baktığımda. Şimdi şunu soracağım. Sen bu bununla sana bir şey olur mu diyeceğim de bir soralım yani, şimdi soracağım dedim çünkü size. Buyurgan bir tip bu. Hayır. Hayal kırıklığı net ve sürekli güven sarsıyor. Siz bu siz bunun yanında güvende değilsiniz. Size net söylüyorum. Aşk ve sevgi olarak çünkü normal değil yani, takıntılı şekilde seviyor. Normal değil. Hani e, mesela seni başkasıyla görürse çok sıkıntılı bir, tab- bir tablo görüyorum ben burada. Eğer şunu söyleyeyim. Benim partnerim böyle değil diyorsan bu hafta böyle. Niye diyeceksin? Merkür Retro, yani böyle bir şeye sarmak, kelimesi takılı kalmak, çok düşünmek, ruh çalışıyor yani tabiri caizse mantığın, duyguların değil ruhun çalışıyor. Ondan kaynaklı bu döngüyü söyleyebilirim. Bu hafta ilişkilere karşı dikkatli edelim, bilginiz olsun diyorum.
Evet. Ölüm destesi için de bu şekilde geldi. Umarım memnun kalmışsınızdır canlarım benim. Dediğim gibi benden bireysel randevular almak istiyorsanız WhatsApp'tan mesaj yoluyla ya da Instagram'dan bana ulaşabilirsiniz. Ve sizlere aynı günde de randevularınızı oluşturabiliyoruz. Evet, çok sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.